Birincisi, evet, bu ülkede keşke Hitler kazansaydı diye düşünenler de var. Yani 1990'lardan beri var bu. Yani işte İsrail saldırganlığı karşısında bunu söyleyen ve işte bu ülkede tabii bunun sonucu Türkiye'de sadece Yahudileri, Yahudi vatandaşları okkanın altına götürüyor ama daha genel olarak gayrimüslimlere dönük bir antipatiyi, düşmanlığı harekete geçiren bir tavırdır bu. Şimdi bak, çok ilginç bir nokta sana söyleyeyim. Antisemitizmin kaynağı Hristiyanlıktır diyorum. Osmanlı'da Yahudilere karşı, Yahudi milleti diye geçer Altay, Yahudi milleti, Yahudi milletine karşı bir eşitsiz bakış vardır. Daha aşağıda, Müslüman milletine göre daha aşağıda ama himaye altına alınan, koruma altına alınan bir topluluktur Yahudilik, Yahudiler. Öyle olmasaydı İspanya'daki zulümden kaçıp Osmanlı'ya sığınmazlardı. Antisemitizmin kaynağı Hristiyanlığın orta çağıdır. Çünkü Hristiyanlık esas olarak İsa Mesih'e dönük ve onun katledilmesine yol açtıklarından dolayı Yahudiliğe karşı bir düşmanlık besler. Elbette Hristiyanlık ve Yahudilik arasında da bir kültürel köken ilişkisinden söz edilebilir ama sonuçta İsa'nın katledilmesine Roma tarafından yol açanların Yahudiler olduğu, işte Yahudi krallığı olduğu Kudüs'teki vurgulanarak esas olarak antisemitizmin kaynağı Hristiyanlıktır. O yüzden Yahudiler Orta Çağ Avrupa'sında Hristiyanlarda mevcut Yahudi düşmanlığı nedeniyle ancak kendilerini daha korunaklı hissedebildikleri büyük şehirlerde var olabilmişler. Biraz da hani ticaretle daha fazla yoğun uğraşmalarının sebebi de odur. Şimdi daha doğrusu bizim topraklarımızda antisemitizmin başlangıcı esas olarak bu biraz önce vurguladığımız Filistin meselesiyle bağlantılıdır. Ve bunun da ortaya çıkması ancak işte 1980'lerden sonra belirgin olarak kendini göstermiştir. Onun öncesinde Antisemitizm yoktur ama İsrail'in emperyalizmin Orta Doğu'daki istasyonu olması sebebiyle sol sosyalist söylem ve pratikte bir antipati ve ona karşı bir hasmani tutum söz konusudur. Müslüman kesimlerde bu coğrafyada Yahudi düşmanlığının yükselişi İran devrimi sonrası gelen etki, giderek İslamcılığın 80'lerden itibaren içeride karşılık bulması, yabancı İslami literatürün giderek yaygınlaşması, Türkiye'de Müslüman kardeşler bünyesinden çıkan mesela özellikle Seyit Kutup gibi isimler üzerinden, Mevdudi gibi Pakistan kökenli bir başka İslamcı ne diyelim öncü, düşünür, aktivist üzerinden böyle bir sürecin sonucu olarak antisemitizmle tanışıyoruz. Onun öncesinde doğru Osmanlı'da Yahudi daha aşağıda konumlanır. Biraz böyle mizaha vurulur, alaya alınır ama bir kategorik bir Yahudi nefreti, Yahudi düşmanlığı yoktur. Elbette Osmanlı'nın parçalanması, sonrasında ortaya çıkan Türk Ulus Devleti ve giderek Türk Ulus Devleti'nin de, burada tabii bunu da belki not etmemiz gerekiyor, Türk Ulus Devleti'nin de ortaya çıkış sürecinde gayrimüslimsizleştirme pratiğinin benimsenmiş olması bir siyasi pratik olarak mübadeleyi düşünelim. Sonra işte 1942'deki varlık vergisi uygulamasını düşünelim. Ardından gelen 55'te 6-7 Eylül olayları, bütün bunlar sonuçta bu coğrafyada İslamcı belki siyasetin yükselişi öncesinde de devletin bir şekilde inisiyatifinde gerçekleştirilen gayrimüslimlere ve bunun içinde de tabii Yahudilere dönük bir takım kabul edilemez uygulamaları karşımıza çıkarmıştır. Sonuçta Türkiye bütün bunlardan kendi demografisinin, kültürel demografisinin, yani kültürel çeşitliliğinin giderek zafiyete uğraması, giderek işte çeşitliliğin, zenginliğin kaybolmasıyla çıktı. Ve çok önemli, çok değerli insanlarını Türkiye'nin kaybettik. Önemli bir biliyorsun İsrail'e göç, Türkiye'de yaşayan Yahudi yurttaşların burada barınamayacaklarını düşünerek göç etmelerine yol açtı. Yani antisemitizme biraz böyle bakmak lazım. Müslüman dünyada antisemitizmin başlangıcı da emperyalizmdir. Ama tarihsel olarak çok çok eskilere, binler işte yüzlerce yıl öncesine giden bir antisemitizm, Yahudi nefreti ve düşmanlığı, Yahudi korkusu esas olarak Hristiyanlığın bünyesinden çıkmıştır. Hristiyanlığa borçluyuz antisemitizmi, onu demek istiyorum.